Bunlar arasında doğrusal bir ilişki bulunup bulunmadığını ve varsa yönü ve derecesi nedir? Bunu ortaya çıkarmak için kullanılan istatistik tekniğine biz korelasyon analizi adını vermekteyiz. Herkese merhabalar. Bir üniversite bünyesinde görev yapan doçent unvanlı öğretim üyesiyim. Bu videomuzun konusu korelasyon. Bu videomuzda sırasıyla korelasyon nedir? Korelasyon analizi nedir? Bununla ne amaçlanır? Korelasyon türleri nelerdir? Korelasyon katsayısı nedir ve nasıl hesaplanır? Korelasyonun dağılım grafiğiyle betimlenmesi nasıl yapılır? Determinasyon katsayısı, diğer adıyla açıklanan varyans nedir? Farklı teknikler kullanarak korelasyon katsayısı nasıl hesaplanır? Kovaryans nedir ve korelasyon ile ilişkisi nedir? Bunları anlatacağız. Şimdi gelin korelasyon nedirden başlayalım. En basit ifadesiyle iki veya daha çok değişken arasındaki ilişkiye veya ilişkilere korelasyon adı verilmektedir. Burada şekil üzerinde de görüyoruz. Örneğin X ve Y değişkenleri arasındaki ilişkiye biz korelasyon adını vermekteyiz. Korelasyon analizi ise iki değişken arasında doğrusal ilişki olup olmadığını, varsa bunun yön ve gücünü ortaya çıkarmak için kullanılan bir istatistik tekniğidir. Yani iki veya daha çok değişken arasında herhangi bir ilişki var mıdır? Varsa bunun yön ve gücü nedir? Bunu ortaya çıkarmak için kullanılan istatistik tekniğine ise biz korelasyon analizi adını veriyoruz. Örneğin bir sınıftaki öğrencilerin final sınavı için ayırdıkları çalışma süreleri ve final sınavı puanları, burada şekil üzerinde görüyoruz. Çalışma süreleri ve sınavdan almış oldukları puanlar. Bunlar arasında doğrusal bir ilişki bulunup bulunmadığını ve varsa yönü ve derecesi nedir? Bunu ortaya çıkarmak için kullanılan istatistik tekniğine biz korelasyon analizi adını vermekteyiz. Bu durumda çalışma süreleri ve sınav puanları birer değişkendir. Bunlara X ve Y adını verebiliriz. Bunlar genel olarak X ve Y değişkenleri olarak adlandırılır veya A ve B değişkenleri de diyebiliriz. Tamamen bize kalmıştır ve bu değişkenler arasındaki ilişki korelasyon olarak adlandırılmaktadır. Peki korelasyon analizinin amacı nedir? Korelasyon analizinin temel amacı değişkenler arasındaki ilişkinin yön ve gücünün açıklanmasıdır. Bu amaç doğrultusunda korelasyon analizlerinde aşağıdaki sorulara cevap aranmaktadır. Öncelikle değişkenler arasında doğrusal bir ilişki var mıdır? Korelasyon analizinin temel amacı böyle bir ilişki bulunup bulunmadığını tespit etmektir. Sonrasında ilişki varsa bunun yönü, yani birlikte artma, yani birisi arttığında diğerinin de artması veya birlikte azalma, birisi azaldığında diğerinin de azalması veya tersine bir ilişki, yani birisi arttığında diğerinin azalması gibi ilişkinin ne şekilde olduğunun tespit edilmesi korelasyonun yine temel amaçlarından bir tanesidir. Ayrıca yine ilişki varsa bu ilişkinin gücü, yani zayıf bir ilişki mi var, orta derecede bir ilişki mi var veya güçlü bir ilişki mi var? Bunun tespiti de yine korelasyonun temel amaçları arasında yer almaktadır. Bunları birazdan detaylı olarak anlatacağız. Ayrıca değişkenlerin birindeki değişme diğerinde ne kadar bir değişmeye yol açabilecektir? Birazdan açıklanan varyans başlığı altında anlatacağız.
Ancak korelasyon iki değişken arasında neden sonuç ilişkisi kurmamakta ve birinin nedeninin diğeri olduğunu belirtmemektedir. Korelasyonun en temel özelliklerinden birisi budur. Bazen buna uygun sonuçlar da çıkabilecektir ancak temel prensip olarak korelasyon bir değişkenin nedeninin diğeri olduğunu kesinlikle belirtmemektedir. Korelasyon ile açıklanan sadece iki değişken arasında ilişki olup olmadığı ve bunun gücüdür. Bu nedenle korelasyon analizi sonucuna göre her zaman neden sonuç çıkarımında bulunmak, değişkenlerden birini diğerinin nedeni olarak kabul etmek yanlıştır. Örneğin bir sınıftaki öğrencilerin vize ve final sınavlarına ait puanları arasında vize puanları ve final puanları, bu puanlar arasında korelasyon analizi yapılması durumunda ortaya çıkan sonuç sadece ilişki miktarını açıklayacaktır. Sadece vize puanlarının yüksek olmasıyla birlikte final puanları da yükselmektedir veya vize puanlarının düşük olmasıyla final puanları da düşük olmaktadır veya bunların tersine bir ilişki vardır şeklinde çıkarımlarda bulunabiliriz. Ancak sadece ilişki miktarını ve bunun gücünü açıklayabiliriz. Bu durumda final sonuçlarının nedeni olarak vize sonuçlarını veya tersini göstermek yanlış olacaktır. Yani final puanının yüksek olmasının nedeni vize puanının da yüksek olmasıdır veya vize puanının yüksek olmasının nedeni final puanının da yüksek olmasıdır gibi bir neden sonuç ilişkisi kurmak yanlış olacaktır. Dolayısıyla önceki örnekte verdiğimiz çalışma süresi ve alınan puan gibi örnekler. Önceki örneğimizi hatırlayalım. Çalışma süresi ve alınan puan birbirinin nedeni gibi görülebiliyor ve nedeni de olabilir. Ancak bu tür örnekler bizleri yanıltmamalıdır. Bunlar arasında bir neden sonuç ilişkisi olduğu muhtemeldir, yani olasıdır. Ancak korelasyon bunu vermemekte, sadece ilişki olup olmadığını ve miktarını açıklamaktadır. Yani burada öğrendiğimiz özetle korelasyon analizi sonucunda ilişkiyle ilgili sonuçlar çıkarılabilmektedir. Ancak neden sonuç ilişkisi kurulamamaktadır. Neden sonuç ilişkisi kurmak istediğimizde korelasyon değil regresyon analizi yapılması gerekmektedir. Peki bu bilgiden sonra korelasyon türlerine geçelim. Korelasyon türlerini biz yönüne göre ve tipine göre olmak üzere öncelikle iki gruba ayırıyoruz. Ardından yönüne göre korelasyon türlerini pozitif korelasyon, negatif korelasyon ve nötr korelasyon olarak 3 gruba ayırıyoruz. Tipine göre ise doğrusal yani lineer korelasyon ve doğrusal olmayan korelasyon olarak iki gruba ayırıyoruz. Öncelikle yönüne göre korelasyon türlerinden başlayalım. Pozitif, negatif ve nötr korelasyon olmak üzere 3'e ayırdığımızı söylemiştik. Pozitif korelasyon nedir? Bununla başlayalım. Değişkenlerin her ikisi de X ve Y değişkenleri aynı yönde değişim gösteriyorsa, burada şekil üzerinde görüyoruz. Yani biri artarken diğeri de artıyorsa veya biri azalırken diğeri de azalıyorsa buna pozitif korelasyon adı verilmektedir. Negatif korelasyon ise değişkenlerden biri artarken diğeri azalıyorsa, burada şekil üzerinde yine görüyoruz. Yani değişkenler arasında ters yönlü bir ilişki varsa buna negatif korelasyon adını veriyoruz. Nötr korelasyon ise adı üzerinde nötr, değişkenler arasında pozitif veya negatif herhangi bir ilişki yoksa buna nötr korelasyon adını veriyoruz ya da korelasyon yoktur şeklinde ifade ediyoruz. Tipine göre ise doğrusal yani lineer korelasyon ve doğrusal olmayan korelasyon olarak ikiye ayırdığımızı söylemiştik korelasyonu. Öncelikle doğrusal korelasyondan başlayalım.
Değişkenler dağılım grafiğiyle gösterildiğinde, burada bir dağılım grafiği görüyoruz. Bununla gösterildiğinde doğrusal bir dağılım söz konusuysa biz buna doğrusal korelasyon adını veriyoruz. Diğer adıyla lineer yani çizgisel korelasyon adını veriyoruz. Doğrusal olmayan korelasyon ise değişkenler dağılım grafiğiyle gösterildiğinde doğrusal olarak uzanmıyorlarsa, burada şekil üzerinde görüyoruz. Sol tarafta doğrusal bir uzanış vardı ancak burada doğrusal değil V şeklinde daha farklı bir şekilde uzanış var. Dolayısıyla değişkenler doğrusal olarak uzanmıyorlarsa biz buna doğrusal olmayan korelasyon adını veriyoruz. Bu bilgiyle birlikte buraya kadar korelasyonun ne olduğunu, korelasyon analizinin ne olduğunu, bununla ne amaçlandığını ve korelasyon türlerini anlatmış olduk. Şimdi çok önemli bir konuya daha geçeceğiz. Korelasyon katsayısı. Peki nedir korelasyon katsayısı? Korelasyon katsayısı doğrusal ilişkilerde bazı teknikler sonucunda hesaplanan ve korelasyonun gücünü ve yönünü açıklamaya yarayan matematiksel bir değerdir. Yani matematiksel olarak hesaplanan bir değer vardır burada ve bu değer korelasyonun gücünü ve yönünü açıklamaya yaramaktadır. Az önce korelasyonun yönünü anlatmıştık. Pozitif korelasyon veya negatif korelasyon olarak. Bunun yanında bir de bunun gücünü açıklamaya yarayan bir değerdir. Birazdan detayları anlattığımızda daha iyi anlaşılacaktır. Bu değer küçük r harfiyle gösterilmektedir. Bazen de büyük R harfiyle gösterilmektedir. Arada bir fark yoktur. Ve -1 ile artı 1 arasında bir değer almaktadır. -1 ile artı 1 arasında değişmektedir. Katsayının artı ya da eksi olması korelasyonun yönünü belirtmektedir. Yani pozitif korelasyon veya negatif korelasyon. Hatırlayalım. Pozitif korelasyon birlikte artma veya birlikte azalma anlamına gelmekteydi. Negatif korelasyon ise bir artarken diğerinin azalması anlamına gelmekteydi. Eksi işaretli değerler korelasyonun negatif, artı işaretli değerler ise pozitif olduğunu bildirmektedir. Mutlak değer olarak değerin artması ise korelasyonun gücünü belirtmektedir. Yani mutlak değer ne demek? Artı veya eksi fark etmeksizin değerin büyümesi yani 1'e yaklaşması korelasyonun gücünün arttığını, değerin küçülmesi yani sıfıra yaklaşması ise korelasyonun gücünün azaldığını göstermektedir. Burada mutlak değer olarak bazı değerler arasına zayıf, orta ve güçlü gibi bazı özel isimlendirmeler verilmektedir. Bunları birlikte inceleyelim. Öncelikle korelasyon katsayısının 0 olması doğrusal ilişki yoktur anlamına, yani nötr korelasyon anlamına gelmektedir. 0,01'den 0,29'a kadar zayıf korelasyon olarak kabul edilmektedir. 0,30 ile 0,70 arası orta düzeyde korelasyon olarak kabul edilmektedir. 0,71 ile 0,99 arası güçlü korelasyon olarak kabul edilmektedir. Değerin 1 olması ise mükemmel korelasyon anlamına gelmektedir. Yalnız burada bir defa daha hatırlatalım. Bu değerlerin eksi olması halinde de yine aynı durumlar söz konusudur. Eksi olduğunda negatif korelasyon, artı olduğunda ise pozitif korelasyon olacaktır. Bunu bir şekil üzerinde gösterelim. Burada ortada 0 değerini görüyoruz. Bu nötr korelasyon yani doğrusal ilişki olmadığı anlamına geliyor.
Sağ tarafa artı 1'e doğru gittiğimizde zayıf, orta ve güçlü olarak korelasyonumuz sınıflandırılmaktadır. Yine sol tarafa doğru eksi 1'e doğru gittiğimizde de zayıf, orta ve güçlü olarak korelasyonu yine gruplandırıyoruz. Ancak burada orta düzeyde pozitif bir korelasyon bulunurken bu bölümde orta düzeyde negatif bir korelasyon bulunmaktadır. Yani bu bölümde birlikte bir artış söz konusudur. X değişkeni artarken Y değişkeni de orta derecede bir ilişkiyle artmaktadır. Bu bölümde ise X değişkeni artarken Y değişkeni azalmaktadır ve aralarındaki ilişki orta düzeydedir. Neden? Çünkü bu bölüm 0,30 ile 0,70 arasında yer almaktadır. Peki korelasyon katsayısı nasıl hesaplanmaktadır? Bunu birazdan detaylı olarak anlatacağız. Bununla ilgili çok farklı teknikler var. Bunları anlatacağız. Ancak bundan önce korelasyonu daha iyi anlayabilmemiz için korelasyonun dağılım grafiği ile betimlenmesi konusunda bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Korelasyonun dağılım grafiği ile gösterimi, burada bir dağılım grafiği görüyoruz. Korelasyonun yön, tip ve gücünü anlamada, yön, tip ve güçten ne anlatmak istediğimizi az önce anlatmıştık. Bunları anlamada kullanılan çok kullanışlı bir yöntemdir. Bu yöntemde değişkenler iki boyutlu bir düzleme yerleştirilmekte ve aldıkları değerler eksenlere göre işaretlenmektedir. Burada çalışma süresini görüyoruz. 50 dakika, 100 dakika, 150 dakika, 200 dakika. Burada ise y ekseni üzerinde final puanlarını görüyoruz. 25, 50, 75 ve 100. Yani değişkenler iki boyutlu bir düzleme yerleştirilmekte ve aldıkları değerler eksenlere göre işaretlenmektedir. Örneğin buradaki öğrenci yaklaşık 50 dakika kadar çalışmış ve sonucunda 25 puan almıştır. Buradaki öğrenci ise 80-90 dakika gibi bir süre ders çalışmış ve bunun sonucunda 50'nin biraz üzerinde bir not almıştır. Bu şekilde değerler eksenlere göre işaretlenmektedir. Böylece değişkenler arasındaki korelasyon görsel olarak kolayca anlaşılabilmektedir. Bunları şu şekilde açıklayabiliriz. Öncelikle burada görmüş olduğunuz üzere sağa doğru yükselen düz bir çizgi halindeki dağılımı gösterelim. Dikkat edersek burada değerler düz bir çizgi halinde sağa doğru yükseliyor. Bu şekilde bir grafik gördüğümüzde, yani sağa doğru yükselen düz bir çizgi halindeki dağılım gördüğümüzde bu mükemmel pozitif korelasyonu göstermektedir. Hatırlayalım. Mükemmel pozitif korelasyon neydi? Pozitif korelasyonun en üst değeriydi. R eşittir 1 şeklinde gösteriliyordu. Bu durumda x değeri arttıkça y değeri de artmakta veya x değeri azaldıkça y değeri de azalmaktadır. X ve Y değişkenleri arasında matematiksel olarak tam bir tutarlılık mevcuttur. Burada dikkat edersek eğer, buradaki değerlerimize bakarsak x değerinin ikişer ikişer artmış olduğunu görüyoruz. Y değerinin ise dörder dörder artmış olduğunu görüyoruz. Öncelikle x değeri arttığında y değeri de artıyor. Bundan sonra ise burada ikişer ikişer, burada ise dörder dörder tam bir tutarlılık içerisinde bir artış var. Farklı bir özellik ise burada y değerleri her zaman x değerinin tam iki katı bir değeri alıyor. Dolayısıyla x ve y değerleri arasında aynı yönde mükemmel bir ilişki bulunuyor. Bu nedenle korelasyon katsayısı artı 1 olarak hesaplanmaktadır. Ayrıca iki değişken arasında mükemmel korelasyon bulunması halinde Değişkenlerin karşılıklı olarak alacakları değerler hakkında mükemmel bir tahmin yapılabilmektedir. Örneğin burada x 30 olduğunda y'nin alacağı değer 60 olacaktır. Çünkü burada y her zaman x'in tam iki katı bir değer almaktadır. Ayrıca bu tahmini grafik üzerinden de kolayca yapmak mümkündür. Burada yapılması gereken eksenler üzerindeki değerlerin çizgi üzerinde kesişim noktalarının tespit edilmesidir. Örneğin x değeri 15 olduğunda y'nin ne olacağını tespit etmek için burada çizgi üzerindeki kesişim noktasına gelmek yeterlidir. Buraya baktığımızda x'in 15 olduğunda y'nin 30 olacağını sol taraftan görebiliyoruz. Veya 20 ile 25 arasında şu şekilde bir değer alındığında y'nin de kaç olacağını yine buradaki aradaki değerden kolayca tespit edebiliyoruz. Yapılması gereken sadece buradaki çizgi üzerindeki noktaların tespit edilmesidir. Çünkü burada x ve y değişkenler arasında aynı yönde mükemmel bir ilişki vardır. Bundan dolayı da mükemmel bir tahmin yapmak mümkündür. Bir diğer grafiğimize geçelim. Bu defa sağa doğru alçalan düz bir çizgi halindeki dağılımla ilgili grafiği görelim. Sağa doğru alçalan düz bir çizgi halindeki dağılım. Bu ise mükemmel negatif korelasyonu göstermektedir. Az önce mükemmel pozitif korelasyonu göstermiştik. Bu defa ise mükemmel negatif korelasyonu gösteriyoruz. Bu durumda x değeri arttıkça y değeri azalmaktadır. Neden? Çünkü negatif korelasyonlarda x değeri artarsa y değeri azalmaktadır. Bundan dolayı biz buna negatif korelasyon adını veriyoruz veya x değeri azalıyorsa y değeri artacaktır. X ve y değişkenleri arasında yine matematiksel olarak tam bir tutarlılık mevcuttur. Buradaki değerleri de incelediğimizde burada ikişer ikişer artış olduğunu, burada ise dörder dörder azalış olduğunu görüyoruz. Yani yine tam bir tutarlılık bulunuyor. Dolayısıyla değişkenler arasında ters yönde mükemmel bir ilişki vardır. Bu nedenle korelasyon katsayısı -1'dir. Farklı bir şekle geçelim. Değişkenlerin dağılım ve uzanışına göre çizilen ortalama çizgisi olarak da adlandırabileceğimiz eğilim çizgisinin. Burada eğilim çizgisini görüyoruz. Yani ortalama çizgisi olarak da adlandırabiliriz bunu. Bunun yatay olarak, yani x eksenine tamamen paralel, x ekseni burası. Buna tamamen paralel uzandığı durumlar nötr korelasyonu göstermektedir. Yani sağa doğru bir yükselme yok veya sağa doğru bir alçalma yok. Tamamen yatay bir çizgi bulunuyor. Bu durum nötr korelasyonu göstermektedir. Bu durumda x ve y değişkenleri arasında herhangi bir doğrusal ilişki bulunmamaktadır. Bu nedenle korelasyon katsayısı sıfırdır. Burada değerlerimize göz atarsak, burada değerlerin genel olarak arttığını, ancak burada buna bağlı olarak düzenli bir artış veya düzenli bir azalma olmadığını görüyoruz ve bunu ileride anlatacağız. Hesapladığımızda arada hiçbir ilişki olmadığını tespit ediyoruz. Dolayısıyla burada nötr bir ilişki bulunmaktadır. Bir diğer şeklimiz ise sağa doğru yükselen doğrusal ama düz bir çizgi halinde olmayan dağılım.
Yine sağa doğru yükseliyor ancak dikkat edersek buradaki noktalar yani ölçümler düz bir çizgi halinde yer almıyor. Bu çizginin üzerinde bulunmuyor. Bu çizgiden uzaklaşmışlar, sağa ve sola doğru açılmışlar. Bu durumda yine pozitif korelasyon bulunmaktadır. Çünkü sağa doğru yükselme varsa bu bir pozitif korelasyondur. Çizginin üzerinde tam bir düz çizgi halinde uzanıyorlarsa mükemmel pozitiftir. Çizginin üzerinde değillerse yine pozitiftir ama mükemmel değildir. Bu durumda genel olarak x değeri arttıkça y değeri de artmaktadır. Yani genel olarak x değeri arttığında y değeri de artmaktadır. Burada görmüş olduğumuz birlikte bir artış söz konusudur. Bundan dolayı da biz yine pozitif korelasyon olduğunu söylüyoruz. Değerlerden biri arttığında diğeri de artıyor. Ancak bunlar matematiksel olarak tamamen tutarlı değildir. Az önce mükemmel olan korelasyonda tamamen tutarlı bir artış vardı. Birisi 2 arttığında diğeri 4 artıyordu veya birisi birinin tamamen 2 katıydı. Yani her iki değişkende de birbiriyle tamamen tutarlı bir artış bulunmaktaydı. Ancak burada bu yok. Dolayısıyla değişkenler arasında aynı yönde ama mükemmel olmayan bir ilişki vardır. Bundan dolayı da korelasyon katsayısı 0 ile artı 1 arasında bir değerdir. Bu değerin büyüklüğünü veya küçüklüğünü ise yani artı 1'e yakın olmasını veya 0'a yakın olmasını ise bu noktaların buradaki çizgiden uzaklıkları belirlemektedir. Bu noktalar bu çizgiden uzaklaştıklarında yani buradaki şekil daha fazla açıldığında korelasyonun gücü azalmaktadır. Dolayısıyla korelasyon katsayısı da küçülmektedir, sıfıra doğru inmektedir. Buradaki noktalar çizgiye yaklaştığında ise korelasyonun gücü artmaktadır. Yani korelasyon katsayısı 1'e yaklaşmaktadır. Zaten tamamıyla çizginin üzerinde yer aldıklarında ise artı 1'e yani mükemmel korelasyona ulaşılmaktadır. Bir diğer örneğimiz ise bunun tam tersine sağa doğru alçalan doğrusal ama düz bir çizgi halinde olmayan dağılımdır. Bu defa negatif korelasyon gösterilmektedir. Ancak mükemmel değildir. Çünkü noktalar tamamıyla çizgi üzerinde bulunmuyor. Bu durumda x değeri arttıkça y değeri azalmaktadır. Ancak bunlar matematiksel olarak tamamen tutarlı değildir. Dolayısıyla değişkenler arasında ters yönde yani negatif ama mükemmel olmayan bir ilişki vardır. Bu nedenle korelasyon katsayısı 0 ile eksi 1 arasında bir değerdir. Az önce de ifade ettiğimiz gibi buradaki noktalar çizgiden uzaklaştığında, buradaki şekil daha da fazla açıldığında korelasyonun gücü azalmaktadır. Korelasyon katsayısı küçülmektedir. Buradaki noktalar çizginin üzerine yaklaştıklarında ise korelasyonun gücü artmaktadır. Korelasyon katsayısı da buna bağlı olarak artmaktadır. Bütün noktalar çizgi üzerinde yer aldığında ise mükemmel korelasyona ulaşılmaktadır. Soldan sağa doğru alçalan bir şekil varsa korelasyonumuz negatiftir. Soldan sağa doğru yükselen bir şekil varsa korelasyonumuz pozitiftir.
Farklı bir şekle geçelim. Doğrusal olmayan şekillerde peki durum nasıldır? Doğrusal olmayan, burada bir örneğini görüyoruz. Burada O şeklinde doğrusal olmayan bir dağılım var. Bu tür dağılımlarda ya nötrdür, burada nötr çünkü tamamen x eksenine paralel bir çizgi görüyoruz burada. Tamamen yatay bir çizgi görüyoruz veya biraz sağa doğru yükselebilir veya alçalabilir. Bunlar ise nötre yakın korelasyonları göstermektedir. Bu durumlarda x ve y değişkenleri arasında ya çok zayıf bir doğrusal ilişki bulunmaktadır ya da hiç bulunmamaktadır. Bu bilgiyi de verdikten sonra 6 farklı şekli incelemiş olduk. Şimdi determinasyon katsayısına yani açıklanan varyansa geçebiliriz. Determinasyon katsayısı diğer adıyla açıklanan varyans R'nin karesi olarak gösterilir. Aralarında korelasyon bulunan değişkenlerden birindeki değişmenin ne kadarının diğer değişken ile açıklanabileceğinin, diğerinden kaynaklanabileceğinin yüzde olarak ifadesidir ve korelasyon katsayısının karesine eşittir. Burada ne anlatmak istiyoruz? Değişkenlerden birindeki değişmenin ne kadarının diğer değişken ile açıklanabileceğinin, diğerinden kaynaklanabileceğinin yüzde olarak ifadesi. Burada bir şekil görüyoruz. Çalışma süresi ve sınav puanı. Örneğin sınav puanının 50'den 75'e çıkması bir değişmedir. Bu 25 puanlık değişmenin ne kadarı çalışma süresinin örneğin 1 saatten 2 saate çıkması ile açıklanabilmektedir. Bunu ifade etmektedir. Birazdan daha detaylı bunu anlayacağız. Devam edelim. Örneğin çalışma süresi ve sınavdan alınan puan arasında yapılan bir analizde korelasyon katsayısının 0,74 bulunması halinde determinasyon katsayısı R kare olacağı için 0,55 olarak bulunur. Yani buradaki değerin karesini aldığımızda 0,55 değerini bulmuş oluruz. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü determinasyon katsayısı korelasyon katsayısının karesine eşittir. Peki 0,55 ne anlama gelmektedir? Bu durumda sınavdan alınan puandaki değişmenin örneğin 50'den 75'e çıkmasının %55'inin çalışma süresindeki değişmeden kaynaklandığı söylenebilir. Buradaki çalışma süresindeki değişiklik sınav puanındaki değişmenin %55'ini açıklamaktadır. Ancak bunun tersini, yani çalışma süresindeki değişmenin %55'inin sınavdan alınan puandaki değişmeden kaynaklandığını söylemek de mümkündür. Yani ne demek istiyoruz? Biraz karmaşık ve biraz mantıksız da gelebilir ancak sınav puanının 25 puan artması çalışma süresindeki artmanın %55'ini açıklıyor da diyebiliriz. Yani tersi bir ilişki de kurabiliriz. Çünkü korelasyon analizlerinde neden sonuç ilişkilerinden bahsetmek yanlıştır. Bu değer sadece iki değerin ilişkisine dayalı bir ortak değişim tahminidir. Korelasyonun temel prensibi budur. İki değişken arasında bir neden sonuç ilişkisi kurmak yanlıştır. Sadece iki değişken arasında ilişki var diyebiliriz ve buna bağlı olarak açıklanan varyans yorumunda bulunabiliriz. Bu nedenle determinasyon katsayısının diğer adı değişkenlerin birbirlerinde açıkladıkları varyanstır. Eğer bir değişkenin etkisinden bahsetmek istiyorsak o zaman korelasyon değil regresyon analizini kullanmamız gerekmektedir. Bu bilgiyle birlikte bu videoda anlatacaklarımızın sonuna geldik. Bundan sonraki videomuzda ise korelasyon katsayısı hesaplama tekniklerine gireceğiz. Ve kovaryans nedir ve korelasyon ile ilişkisi nedir bunları anlatacağız. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olur, videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.